Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün pazartesi. Nihayet e, beklediğimiz gün geldi. Siz öğrencilerin, velilerin, öğretmenlerin ilerisi için planlamalarımızı oluşturabileceğimiz önemli bir gün. Bugün kabine toplantısı var. on dört Nisan'da başlayan iki haftalık kısmi kapanmanın devam edip etmeyeceği ya da tam kapanmaya çevrilip çevrilmeyeceği ile ilgili bugün bir karar alınacak. Bugün aslında iki karar bekleniyor. Yani basına sızan e, haberler şu yönde. Acaba tam kapanma mı gerçekleşecek? A V M'lerin kapanması da gündemde mi? E, eğer tam kapanma gerçekleştirilirse e, bu bayram sonrasına kadar devam edecektir ve sekiz ve on ikinci sınıfları da ne yapacaktır? Kapsayacaktır. Aslında e, Sağlık Bakanlığı'nın beklemiş olduğu vaka ortalaması vasat olarak söylüyorum yirmi yirmi beş bin civarındaydı. Bu on beş gün içerisinde yirmi yirmi beş binli rakamlara maalesef ulaşamadık. on binli rakamlara geldiğimiz zaman rahatlayacağız. on binli rakamlardan da daha uzaktayız. E, dolayısıyla Mayıs ayını ve Haziran ayını rahat geçirebilmemiz için sanki e, kısıtlamaların devam edeceği ve bu kısıtlamaların da artacağını ben inanıyorum. E, tabii bu konuda son kararı Sayın Cumhurbaşkanı verecek. E, saat yedi civarı, altı buçuk civarında nedir? Kabine toplantısı bitmiş olacak ve eğitimle ilgili hepimizin merak ettiği sorular da e, sorulacak. Bunların cevaplarını da bugün alacağız. En çok merak ettiğimiz de yazılılar ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi? Bütün bunlar Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ne olacaktır? Kamuoyuyla değişiklik olacaksa paylaşılacaktır arkadaşlar. Akşam açıklamalar geldikten sonra bu kanalda yapılan açıklamaları yine sizinle paylaşmak için bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.